Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Adımpara uygulamasını tanıtacağım. Play Store'da bayağı yüksek sıralarda, çok indirilen bir uygulama. Önce indiriyoruz. Tabii ben önceden indirdiğim için. Şimdi bugünkü yürüdüğüm adımları gösteriyorum size. yirmi sekiz bin beş yüz kırk altı yürümüşüm. Bu yirmi sekiz bin beş yüz kırk altı adımı dönüştürmemiz gerekiyor. Akşam olduğu için yanabilir. Saat bu arada yirmi bir yirmi. Dönüştürürken önce bir reklam izletiyor. Bu reklam Trendyol'un olabiliyor ya da başka hepsi burada. YouTube reklamları olabiliyor. Ürün tanıtımı tamamen. Tabii bu adımpara ödüllerini yürüyerek vermiyor sadece. Kendileri de kazanması gerekiyor adımpara uygulamasının. Burada bekliyoruz. yirmi sekiz bin adımımız ne kadar olacak bekleyeceğiz. Şurada X yazısı çıkacak üstte. Şu an çıkmadı. Ve çıktı. Şuraya basıyoruz. Reklamı izledik. yirmi sekiz bin beş yüz kırk altı adım para iki T L gibi bir para verdi. iki yüz altmış dört liram vardı. iki yüz altmış altı liram oldu. Aslında iyi bir para ama alışveriş yapacakken biraz sıkıntı oluyor. Şimdi burada davet ettiklerimizden para kazanıyoruz. bin adımlık adım para kazandım daha önce. Davet kodunu kopyalıyoruz. Sonra WhatsApp ya da Telegram ya da gönderebiliriz. Buradaki uygulamalar var. Instagram'dan da gönderebiliriz. Gmail'den de. Ben genelde WhatsApp'tan gönderiyorum. Burada davete bin adımlık puan veriyor. on kuruş gibi bir şey herhalde. Burada yalnız yürüme diyor. Arkadaşlarınla yürü. Burada göstereyim. Üye oluyoruz. Profil bilgileri kayıt olduktan sonra günlük adımını gösteriyor. Günlük maksimum adım otuz beş binmiş bu zamana kadar. Bugünkü adımın yirmi sekiz bin. Burada ikinci sırada aldıklarım. Bu zamana kadar alamadım bir şey. Hediyeler çünkü çok pahalı. Adresine göndermek için adres bilgilerini kaydediyorsunuz. İstatistiklerim. Yürüdüğüm adımlar. Bu ay ne kadar yürümüşüm. Yani sadece ödül kazanmak için değil. Ayrıca ne kadar yürüdüğünüzü de görmek isterseniz, ben bayağıdır kullanmamıştım uygulamayı. Davet et bölümü burada zaten. Açıklamalarda yazıyor. Şu an iki yüz altmış altı liram var. Ortaya bastığımda adımlarımı temaya da bağışlayabilirim. Ama tabii ne kadar puan bilmiyorum. Burada reklam izleyip de adım parayı arttırabilirsiniz. Burada mesela bir örnek verelim. üç bin adımı tamamla, ödülünü kazan. Burada yine bir Trendyol reklam izletecek. Bekleyeceğiz böyle. Reklamın geçmesini bekliyoruz. Trendyol hızlı market reklamı.
Buradaki reklamların hepsini izlerseniz art, artı ekstra bir puan biriktirmiş oluyorsunuz. Hediyenize daha çabuk ulaşmış oluyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Şimdi ne kadar vereceğini birlikte göreceğiz. Şu an yine X yazısını bekledim. Geldi. Tabii üçünü birden izlemek gerekiyormuş. üç bin puan mı veriyor bakalım. Ne kadar veriyormuş. üç bin adımı tamamla, ödülünü al. Burada arama kısmına geçelim. Böyle arkadaşlar. Şimdi hediyelere bakacağız. Evet arkadaşlar, hediyelerde L E D masa lambası var. üç bin yedi yüz seksen adım para. üç bin beş yüz elli. Tabii bizim puanımız, adım paramız iki yüz altmış altı adım para. Şu an, şu anda alabileceğimiz hediyeler, istediğim hediyeye bakıyorum. Aşağılarda yani bayağı bir yüksek puanlar. Ben isteseydim Carrefour'sa hediye çekini satın almak isterdim. Tabii bakiyem yetersiz olduğu için biraz daha yürümem lazım. Ama adımpara uygulamasında hediyeler pahalı. Adımlar çok, yani yirmi sekiz bin adıma iki lira verdi. Bakıyorum yirmi bin adım dönüştürmüş. Yani sekiz bin beş yüzü dönüştürmemişim. Şimdi onu dönüştüreceğim. İkinci reklamı izleyelim. İşte farklı reklamlar çıkabiliyor. Bu reklamlardan gelir elde ediliyor. Tabii bize az bir para verdiği halde. Şu an reklamın bitmesini bekliyorum. Evet. Reklam bitti ama üstte X yazısı çıkmadı. Çıktı şimdi. Çıkış yaptık. Bugün dönüştürülebilecek tüm adımlarını dönüştürdün dedi. Ama içeride sanki altta yirmi bini dönüştürdü. Tamam. Bu kadar arkadaşlar. Yani buradaki reklamları izlemek de yani ne kadar veriyor bilmiyorum ama burada her gün reklam da izleyebilirsiniz. yedi gün boyunca büyük bonusu al demiş. sekiz ile yirmi üç arası. Buradaki reklamları izlemedik biz. Adımpara uygulaması güzel bir uygulama. Yani hediyeleri zor alsak da mutlaka yürümenizi takip etmek istiyorsanız doğru bir yürüme tespit ediyor çünkü. Adımlarınızı sayıyor. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.